Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çınar Nedim. Bugün sizlerle beraber 5000 kupa oldum. Öldüm çık hesabında. Mega kutu alacağım. Ve bu arada Pam çıkardım. Bir seviyeyle Pam'i bir seviyede 300 ya da 500 yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Shelly'nin iki tane yıldız gücünü çıkardım. Seç diyelim. Mega kutudan karakter çıkarsa oynayacağız. Savaş topunda ya da hesaplaşmada. Öyle bir de ben şu mini savaşçı hesabını şey aldım. İkisi de var bunda. Altın Barley kostümünü aldım arkadaşlar. Böyle yabancıları çıkartalım. Yok çıkarma. Çıkar. Bundan bu adamlar bayağı bir savaş topu oynadım, çıkarmasın. Zeynep'i çıkarma. Şunu çıkar. Şunu çıkar. Şunu da çıkar. Evet arkadaşlar, mega kutuyu açacağız. O bunda mı ya? Aa, bunlarmış, neyse. Açıyoruz. Bir çık yapalım. Bastık. Bastık. Hadi bir 6 yazsın. Hadi. 5 yazdı ya. 5 yazdı arkadaşlar. Buradan 8 tane güç puanı. Pam'den 16 değil 8. Jessie'den 50. Oha, 8'den 50'ye geçti. Bu nasıl şey? Dynamike'a 54. Brock 61. Hadi elmas. Elmas vermişsin ya. Neyse. Ne yapalım arkadaşlar? Birazcık pembe oynayalım. Brock var. Kutuyu alalım. Birinci kilimizi aldık. Şu kutu, alttaki kutuları da alalım.
O 3 enerji oldu. Çok güzel. Rahat. Easy. Evet. Bir ay 6 kişi kalmış. Bir kişi öldü diyecektim. El Primo var. Öldürdük El Primo'yu. Jessie'yi de öldürdük. Taretini de öldürelim. Ultimizi atalım şuraya. Hesaplaşmaya kaldık arkadaşlar. Heh, orada Rosa. Ağaç bana öldürmüş. <laughs> Rahat. Evet arkadaşlar, aldık ultimizi. Yine devam edelim. Doğru, evet. Piper alalım, ilk önce öldürelim. Pembe Piper kostümü kostümleri girmiş. Şöyle öldürelim. Yemezler koçum. Aslan o. Babam buradan. İçeri aldım hemen. Allah rahat. Hadi be. Mortis olsa ölmezdim belki ama. Artı üçümüzü rahat aldık. Şuna koyalım. Yine yaptım. Bakın. Evet arkadaşlar. Bu benim. Mortis. Neyse. Pem'le oynayalım bir yer daha. Arkadaşlar şu enerjiyi alalım. Kutuyu kırdık arkadaşlar. Arkadaşlar 4 enerji yaptık. Piper var.
Evet, kaçalım. <laughs> Oho, güzel kaçtık. Oho. One. Hayır hayır. Bir tane daha vursaydı ölüyordum arkadaşlar. Hesaplaşmaya kaldık. Hadi bakayım bu. Şunu alalım. Hatta ben burada pusacağım. Geldiğinde alacağım, tak öldüreceğim. Ya da hayır. Şunu alalım. Aa. What? Evet arkadaşlar, maçımıza girdik. Evet arkadaşlar, ilk kutumuzu alıyoruz. Mal ya, kutumu çaldı. Pro bir tane Max olsa öldürürdü hemen. Ya öldürdü ama olamaz. Yeni maça girdik arkadaşlar. Oha, iki kutu. Tamam. Güzel aldık. Leon'u öldürelim arkadaşlar. Leon var şurada. Adı Leon. Adı Leon arkadaşlar, bakın. Şu kutuyu da alalım. Arkadaşlar hesaplaşmaya kaldığımızda açacağım. Evet arkadaşlar, hesaplaşmadayız derken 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 win geldi. İşte bu. Alt kupa alalım, yani üçüncü olacağız. 1000 yıldız puanı yapalım. Evet, şu kutumuzu alalım. Hemen bir dakikada üçüncü olalım. Hadi abi ya, uzatmayın işte. Öleceksiniz elinde sonunda. Beni bırakın hadi. Hadi hadi ağlama bırak.
Yes, kill. Abi herkes bu mu ya? Canım az kaldı. Abi ya. Ya yapma abi. Ha, dördüncü olduğumda aldım. Güzel. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar da daha çok böyle bir şey bir şey kupa oldum. Örnek 15.000 kupa oldum. 14.000 kupa oldum filan. 6.000 kupa oldum. Öyle videoların gelmesini istiyorsanız daha fazla like atmayı unutmayın. Atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.